Merhaba arkadaşlar, TDE Burak Akademi kanalına hoş geldiniz. Evet, 9. sınıflar 2. dönem 1. yazılımız ortak sınav oluyor. Bu sebeple bir genel tekrar yapmak istedim. Bakalım neler varmış konularımızda, hemen başlayalım. Öncelikle bir gezi yazısına bakalım. Gezi yazısının özellikleri: ziyaret edilen yerlerin coğrafi, tarihi, kültürel, folklorik ve sosyal özellikleri ele alınır. Yazar manzaraları, yapıları, sokakları ve doğayı ayrıntılı bir şekilde betimler. Açıklama, öyküleme, anlatım biçimlerinden ve örnekleme, tanık gösterme, karşılaştırma gibi düşünce geliştirme yollarından da yararlanır. Son dönemde yazılan gezi yazılarında fotoğraflara veya görsellere yer verilmektedir. Fotoğraflar gerçekliği artırır, okurun ilgisini çeker. Gezi yazısı yazarın yolculuk sırasında yaşadığı ilginç olayları ve karşılaştığı insanlar hakkında bilgi içerebilir. Gezi yazıları birçok bilgi içerdiği için tarih, coğrafya, toplum bilimi, hukuk, folklor gibi bilimler için kaynak özelliği taşır. Gezi yazıları akıcı ve sürükleyici bir dille yazılmalıdır. Seyyah kavramı neymiş bakalım. Eskiden gezen kişilere verilen addır. Günümüzde gezgin adı verilmektedir. Seyahatname eskiden gezi yazısının yerine kullanılan sözcüktür. Bu eserler tarihe kaynaklık eder. Sefaretname 18. yüzyılda Osmanlı tarafından Avrupa'ya gönderilen elçilerin gittikleri yerler üzerine yazdığı eserlerdir. Bu eserler daha çok rapor özelliği taşısa da gezi yazısı niteliği de göstermektedir. <clears throat> Anlamın yapı taşları yani hikaye konusu karşımıza sınavda çıkma ihtimali yüksek. Bakalım neler varmış hikaye konusunda. Anlatmaya bağlı edebi metinlerin bölümleri nelermiş? Serim. Giriş olarak da adlandırılabilir. Hikayenin başlangıç kısmıdır. Mekan ve zamanın belirtildiği, kişilerin tanıtıldığı, olayın anlatılmaya başlandığı bölümdür. Ana olaya burada giriş yapılır. Okuyucunun romana ve hikayeye giriş yapmasını sağlar. Ana karakterlerin kim olduğunu, nerede ve ne zaman olduklarını, temel durumu tanıtılır. Genellikle bilgilendirici özelliğe sahiptir. Eserin tonu burada belirlenir. Düğüm kısmı hikaye ve romanın gelişme bölümüdür. Olayın okuyucuda merak duygusu oluşturacak şekilde işlendiği bölümdür. Heyecanlı ve karmaşık bölümdür. Düğüme kadar olan her bir soru ara düğümdür. Bir hikayede birden çok ara düğüm olabilir. Ara düğümler ana düğümü destekler, kuvvetlendirir. Çözüm. Olayların düğümlerinin çözüldüğü bölümdür. Okuyucuda merak uyandıran sorular bu bölümde cevaplanır. Anlatmaya bağlı edebi metinlerin yapı unsurları. Kişiler. Her kurmaca eserde bulunan olay örgüsü bu olaylarda yer alan kişileri gerektirir. Eserdeki kişiler eserin iletisi açısından son derece önemlidir. Zaman. Olayların başlaması ile bitmesi arasındaki sürece zaman adı verilir. Hikaye veya romandaki olaylar belirli zaman dilimlerinde an, saat, gün, ay, yıl, mevsim ve benzeri gerçekleşir. Mekan. Mekan olayların gelişimini etkiler, kişilerin ruhsal durumlarını ortaya koymaya yardımcı olur. Yani kişiler ile mekan arasında bir ilişki olabilir. O yüzden mekan kısmı da önemli. Verilen metne göre bunu oradan çıkartmamız gerekiyor. Yani mekanın konumu, mekanın durumu kişilerin ruhsal özelliklerini de etki edebiliyor.
Olay örgüsü anlatmaya bağlı metinlerde kişilerin başından geçenlere olay denir. Olay anlatmaya bağlı metinlerde temel ögedir. Diğer yapı unsurları olay çevresinde birleşir. Hikaye çoğunlukla bir veya birkaç olay çevresinde gelişir. Hikayedeki ana olaya bağlı küçük olayların peş peşe sıralanmasıyla oluşur. Anlatıcı, birinci kişi anlatıcı. Birinci kişi çoğunlukla olayların kendi çevresinde döndüğü ya da kendisine bağlandığı romanın asli kişisidir. Üçüncü kişi anlatıcı. Üçüncü kişi anlatımının bir başka şekli gözlemci anlatıcıdır. Roman öykü kahramanlarını tanıyan kişi konumundaki anlatıcıdır. Bakış açısı. Gözlemci bakış açısı. Karakterlerin ne hissettiklerini ya da düşündüklerini deşifre etmeye kalkışmaz. Tarafsız anlatıcı kimliğiyle okuyucuya ne biliyorsam onu anlatıyorum havası yansıtır. Kahraman bakış açısı. Anlatıcı olayın kahramanlarından biridir. Kendisi diğer kişiler ve olaylar hakkında tek bilgi kaynağıdır. Hakim bakış açısı. Tanrısal bakış açısı olarak da adlandırılır. Anlatıcı her şeyi bilir ve görür. Anlatıcı dilediği an, dilediği yerde ve dilediği kimselerle birlikte olabilir. Kişilerin ne düşündüğünü, ne hissettiğini bilir. Çatışma. Romanlarda, hikayelerde farklı düşünce yapısına veya yaşayış tarzına sahip olma ya da farklı kişilik özelliklerine sahip olma çatışma kavramı ile açıklanır. Çatışmalar zıt karakterli kişiler, kavramlar çerçevesinde ortaya çıkar. Romanlarda doğu batı, zengin yoksul, işçi patron, köylü ağa, idealist amaçsız kişiler, mekanlar, düşünce tarzı ve yaşayış biçimi bakımından karşı karşıya getirilir. Böylece çatışma ortaya çıkar. Gelelim şiirde ahenk ve yapı unsurlarına. Ölçü. Ölçü dediğimiz zaman aklımıza aruz ölçüsü, hece ölçüsü ve serbest ölçü gelmesi gerekiyor. Aruz ölçüsü ilk olarak Arap edebiyatında kullanılan aruz ölçüsü daha sonra İran edebiyatına geçmiş, 11. yüzyıldan itibaren de Türk şairlerince de uygulanmaya başlanmıştır. Evet, genel olarak aruz edebiyatı ile ilgili size kalıp sorma ihtimali yok. Ama örnek olsun diye ben buraya bir tane kalıp koydum aruz ölçüsünden. Uzunluk, kısalık ölçüsü. Diğer ölçümüz hece ölçüsü. Halk şiirinde dizilerdeki hece sayısı eşitliğine dayanan ölçüye hece ölçüsü adı veriliyor. Halk ozanları hece ölçüsüne parmak hesabı adı vermişlerdir. Hece ölçüsü Türk şiirinin milli ölçüsüdür. Türk şiirinde en çok hecenin 7'li, 8'li ve 11'li kalıpları kullanılmıştır. Çıktım yücesine seyran eyledim, dost ile gezdiğim çöller perişan. Bir başıma olsam gam çekmezem, bir ben değil cümle alem perişan derken burada ünlü harfleri saydığımızda bakın çıktım I, I, Ü, E, I, E, E, A, E, E, I şeklinde saydığımızda 11 tane çıkıyor. Yani bu şiirimiz 11'li hece ölçüsüyle yazılmış.
Serbest şiire bakalım. Serbest şiir ölçüsüz ve uyaksız yazılan, belli kurallara bağlı olmayan şiirlerdir. Şöyle bakalım, Orhan Veli Kanık tarafından yazılmış olan Güzel Havalar. Beni bu güzel havalar mahvetti. Böyle havada istifa ettim Evkaf'taki memuriyetimden. Tütüne böyle havada alıştım. Böyle havada aşık oldum. Eve ekmekle tuz götürmeyi böyle havalarda unuttum. Şiir yazma hastalığım hep böyle havalardan yükseltti. Beni bu güzel havalar mahvetti derken Orhan Veli Kanık herhangi bir ölçüye bağlı kalmamış, serbest ölçü dediğimiz şekilde şiirini yazmıştır. Tekrarlar. Asonans kavramına bakalım. Asonans şiirde aynı ünlü seslerin tekrarına denilir. Neysen sen, nefessen, neylersin neyi, neyzen sen, nefessen, neylersin neyi derken gördüğünüz üzere E harfi sık bir şekilde tekrar ediyor. Buna ne diyormuşuz? Ünlü harflerin tekrarından kaynaklı olarak asonans adını veriyoruz. Bir de bunun kardeşi var. Aliterasyon. O neymiş bakalım? Aliterasyon kelimelerde aynı ünsüz sesin tekrarlanmasıdır. Sev seni seveni hak ile yeksan ise, sevme seni sevmeyeni Mısır'a sultan ise derken S harflerini sık sık tekrar ettiğini görüyoruz. Bir de dize tekrarı, nakarat. Halk edebiyatına buna kavuştak ve bağlama da deniliyor. Şöyle bir bakalım. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece, bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece derken ikinci ve dördüncü dizenin tekrar ettiğini görüyoruz. İşte buna da nakarat adı veriliyor. Uyak, diğer adıyla kafiye. Kafiye şiirde iki ya da daha çok mısra arasında, mısra sonlarında bulunan ses benzerliğidir. Benzer olan seslerin farklı yapı, görev ve anlamlarda olması gerekir. Aynı görevdeki sesler uyak oluşturmaz, redif olur. Yarım uyak. Tek ses benzerliğine dayanan uyak türüdür. Kim okurdu, kim yazardı? Bu düğümü kim çözerdi? Koyun kurt ile gezerdi, fikir başka, başka olmasa derken burada açıklamasını da vermiş zaten. Ar geniş zaman eki, d ek fiil ve geniş zaman hikayesidir ve bunlar rediftir. Yani ardı erdi kısmı redif olarak karşımıza çıkıyor. Yaz, çöz, gezdeki Z harfleri ise ses benzerliğinden kaynaklı olarak yarım kafiye olarak karşımıza çıkıyor. Diğeri tam uyak, tam kafiye. İki ses benzerliğine dayanan kafiye türüdür. Yollarda kalan gözlerimin nurunu yordum. Kimdir o, nasıldır diye rüzgarlara sordum. Hülyamı tutan bir büyü var onda diyordum derken bakalım nasıl kullanmış. Biri sesli biri sessiz iki ses benzerliğinden oluşan uya tam uyak denir. Or ekleri iki ses benzerliğinden oluştuğu için tam uyaktır. Yor, sor, diyordaki orlardan bahsediyor. Du görülen geçmiş zaman eki ve M de şahıs eki olduğu için ikisi de birlikte redif olarak kullanılmıştır. Yani dumlar redif, orlar ise tam uyak olarak karşımıza çıkıyor. Diğeri zengin uyak. En az 3 ses benzerliğiyle oluşturulan kafiye türüdür. 3 ve 3'ten fazla ses benzerliği zengin uyağın içerisine girer. Baygın bir ihtizaz ile bihuş akar dere, sahillerinde çocuklar uzanmış çemenlere.
Ere ekleri 3 sesten oluştuğu ve yalnızca yazılışları aynı olduğu için ekler zengin kafiyedir. Yazılışları aynı ancak anlamları farklı. Redif olabilmesi için hem yazılışları hem anlamları hem görevleri aynı olması gerekiyordu. Burada ise öyle bir durum söz konusu olmadığı için ereleri biz nasıl alıyoruz? Zengin uyak diye alıyoruz. Redif kısmına da hemen uyaktan sonra bakacağız. Tunç uyak, kafiyeyi oluşturan sözcüklerden birinin diğerinin içinde yer aldığı kafiye türüdür. Her şey akar: su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Kir kelimesi fikir kelimesinin içinde yer aldığından dizelerdeki kafiye türü de tunç uyak olarak biliniyor. Cinaslı uyak, yazılış ve okunuşları aynı fakat anlamları farklı sözcüklerle yapılan uyak türüdür. Dönülmez akşamın ufkundayız, vakit çok geç, bu son fasıldır ey ömrüm, nasıl geçersen geç. Yukarıdaki dizelerde cinas geç sözcükleri arasında oluşmuştur. İlk dizedeki geç sözcüğünün zaman anlamında, ikinci dizedeki geç sözcüğü hayatın devamı anlamında, yani geçmek anlamında kullanılmıştır. Anlamları farklı olduğu için, yazılışları aynı olduğu için biz buna ne diyormuşuz? Cinaslı uyak adını veriyoruz. Gelelim bir diğer hususa. Kafiye düzeni. Düz kafiye, çapraz kafiye ve sarmal kafiye. Evet, düz uyak. El ariftir, yoklar senin bendini, dağıtırlar duzağını, fendini. Alçaklarda otur, gözet kendini, katı yükseklerden uçucu olma. Yukarıdaki dörtlükte geçen bendini, fendini ve kendini sözcüklerinde endini eklerinin son harfleri aynı olduklarından dizeler arasında düz uyak örgüsü vardır. Bakalım fendini, bendini, kendini derken endini, endini, endini kısımları ne oluyor? Hep aynı olduğu için bunları biz sembolik olarak A, A, A şeklinde gösteriyoruz. Son dizede farklılık göstermiş, onu da B diyoruz. Bu düz uyak oluyor. Şimdi gelelim diğer uyak çeşitlerimize. Çapraz kafiye. Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul. Görmedim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer, ömrüm oldukça gönül tahtıma keyfince kurul. Sade bir semtini sevmek bile ömre değer demiş Yahya Kemal Beyatlı. Birinci dize ile üçüncü dizelerde geçen İstanbul kurul sözcükleri ile ikinci ve dördüncü dizelerde geçen yer değer sözcükleri arasında çapraz uyak, çapraz kafiye oluşmuştur. Bakalım İstanbul ve kurul. Bakalım A yani birinci ve üçüncü dizelerde bir uyak söz konusu. İkinci ve dördüncü dizelerde de yine aynı şekilde benzer bir uyak söz konusu. Gördüğünüz üzere zaten şu şekilde bir çizgi çizdiğiniz zaman çapraz oluyor. A'ları birleştirdiğinizde, B'leri de birleştirdiğinizde ortaya bir çarpı işareti çıkıyor. Çapraz uyak da bu şekilde gerçekleşiyor. Sarmal uyak. Perdemiz üstünde uçan leylekler şimdi ay vurunca yabancı, uzak, mavi bir iklimden kanat çırparak geçen leyleklere benzeyecekler. Yukarıdaki dörtlüğün birinci ve dördüncü dizelerinde geçen leylekler benzeyecekler sözcükleri, ikinci ve üçüncü dizelerinde geçen uzak çırparak sözcükleri arasında sarma veya diğer adıyla sarmal uyak söz konusudur. Baktığımız zaman 1 ve 4, 2 ve 3 dizeleri birbirine benzerlik göstermektedir. Şöyle bir yarım yarım böyle bir yay çizdiğimizde, A'ları birleştirdiğimizde, B'leri de kendi arasında birleştirdiğimizde sanki birbirlerini sarmalıyorlarmış gibi de bir görüntü çıkıyor zaten. Buradan da rahatlıkla yapabilirsiniz.
Diğer konu başlığımız ise redifti. Redife baktığımız zaman redif her zaman mısranın en sonunda bulunur. Yani kafiyeden sonra gelir. O zaman biz bunu bu şekilde öğrenirsek rahatlıkla redifi bulabilir miyiz? Yani redif her zaman olmak zorunda değil ama oluyorsa da uyaktan sonra geliyormuş. Redifin olduğu her yerde mutlaka uyak da vardır. Divan edebiyatında redif, kaside ve gazellere isim olmuştur. Bazı kaside ve gazeller redifleri anılmıştır. Örneğin Fuzuli'nin yazmış olduğu Su Kasidesi gibi. Ek halindeki redifler. Eş görevli eklerin tekrarlanmasıyla oluşan rediflere denir. Redif çoğu zaman kafiye ile karıştırılır. Genel kuralımız kelimenin kökeninde olanın kafiye, sonra gelen ek veya eklerinde redif olmasıdır. Karıştırmamak için bu bilgiyi aklımıza tutabiliriz. Şimşek gibi bir semte atıldık yedi koldan, şimşek gibi Türk atlarının geçtiği yoldan demiş Yahya Kemal Beyatlı. Yukarıdaki dizelerde geçen koldan ve yoldan sözcüklerindeki dan ekleri uzaklaşma hal eki olduklarından rediftir. Hem yazılış hem de görevin aynı olması eklerin redif olmasını sağlamıştır. Redifin kafiyeden sonra geldiğini daha önce söylemiştik. Burada da o sesleri tam uyaktır. Siyah kaküllerini dökmüş kail güllere güllere, ala gözlerini dikmiş ince yollara yollara. Yukarıdaki şiirin 1. ve 3. dizesinde yer alan miş ekleri öğrenilen geçmiş zaman eki, lere ekleri de çoğul ve durum eklerinden oluşmuştur. Bu ekler birlikte redif oluşturmuştur. Miş eklerinin farklı bir versiyonda olması redif olmasına engel teşkil etmez. K ve L sesleri de yarım uyaktır. K ve L sesleri de yarım uyak olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi biz ek halindeki rediflere baktık ama redifler sözcük şeklinde, kelime şeklinde de olabiliyor. Kelime halindeki redifler yazılış ve okunuş ve anlamı aynı olan sözcük veya sözcüklerin dize sonlarında tekrarlanmasıyla oluşan rediftir. Sözcük halindeki rediflerde ses değişikliği olmaz. Sözcük halindeki rediflerde hem yazım hem de anlam birliği esastır. Koyun verdi, kuzu verdi, süt verdi. Yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile dövmeyince kıt verdi. Benim sadık yarim kara topraktır demiş Aşık Veysel. Yukarıdaki şiirin ilk üç dizesinde geçen verdi sözcükleri hem yazılış hem de anlam olarak aynı olduklarından rediftir. Bu sözcüklerden hemen önce gelen T sesleri de yarım uyak oluşturmaktadır. Yani verdi kelimeleri sözcük halinde redif olarak karşımıza çıkıyor. Anlam bakımından aynı olmasından dolayı. Zaten anlamları farklı olsaydı o zaman biz buna cinaslı uyak diyorduk. O yüzden anlamların aynı olması önemli bizim için. Doğru söylerim halkla razı değil, eğri söylerim hak razı değil. Yukarıdaki dizelerde geçen razı değil sözcükleri rediftir. Bu sözcüklerden önce gelen K sesleri ise yarım uyaktır.
Evet gençler, hem şiirde ahenk unsurlarına, hem hikayedeki yapı unsurlarına, hem de gezi yazısına şöyle bir göz attık. Sınavınızda başarılar diliyorum. Özellikle metinleri doğru analiz etmeye çalışalım. Aynı zamanda bu şiirde ahenk unsurlarında uyak ve redifi doğru bulmaya çalışalım. Eğer uyak düzeni sorulursa bu uyak düzenini de yine aynı şekilde doğru bulmaya gayret gösterelim. Hikaye konusunda çok zorlanacağınızı zannetmiyorum. Yani hikayedeki yapı unsurları mekan, olay, zaman ve kişi kadrosuyla ilgili sorular gelirse bunları da rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Metni doğru okuyup doğru yorumlayabilmek önemli. Evet, uzun cümleler kurmaya gayret gösterelim. Kendimizi doğru ifade etmeye gayret gösterelim. Sonuçta dersimiz Türk Dili ve Edebiyatı dersi. O yüzden uzun cümlelerle, kendimizi doğru ifade edebildiğimiz cümlelerle sınavımızı güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde tamamlayalım istiyorum. Evet, sınavınıza başarılar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.